Merhabalar sevgili arkadaşlar. Bugün alt koridorda AB Batı dereceli Sona olarak oynuyor olacağız. Aslında doldur demiştim ben. 5 dakika aradım oyun. Bulamadı bir şey. Ben de doldur abi diye yapıştırdım. Destek verdi. Geçen yayında doldur dediğimde üst koridor vermişti. Yine öyle bir şey olur belki diye umutlandım ama olmadı bu <laughs> sefer maalesef. Yapacak bir şey yok. Öncelikle çok uzun zamandır Sona oynamadığım bilgisini not geçeyim arkadaşlar. Sonra bana atarlanmayın. Gerçekten bayağı oldu. Kardeş sana o minyonu alacağım mı, ben mi keseyim? Fakat zorlanacağımı sanmıyorum. Zira çok zor bir şampiyon değil şimdi Miss Fortune. Miss Fortune diyorum. Sona. Ben Miss Fortune'a odaklandım da kendisinin yediği hasardan dolayı. Hallederiz diye düşünüyorum. Daha çok tam çok kırılgan bir şampiyon olabilir ama pozisyonlamayla durumu çözebilen bir şampiyon. Braum banlandı, Morgana banlandı. Adam da hazır Miss Fortune almıştı. Miss Fortune'la da Sona gayet uyumlu bir ikili biliyorsunuz yani. Kardeş ölmezsen bir sevineceğim. Adam bulabildiği bütün damage'ı yiyor. Resmen böyle hasar mı var üstüne atlamalıyım modunda. Nasıl bu kadar hasar yiyebiliyorsun gerçekten şaşırıyorum. Neyse. Rumble geleceğim diyor da sen gelene kadar baboli. Bu adam öldü burada. Öldü, benim mana bitti bu elemanı heal'lamaya çalışırken. Ben apayrı acı çekiyorum, o apayrı hasar yiyor. Tabii adamın Arcade Miss Fortune alacağını bileydim. Belki ben de Arcade Sona ile girerdim. Eğlenceli bir, uyumlu bir ikili olurduk. Bence hiç gelme. Bunun canını gösterebiliyor muyum ben insanlara? Şunu şöyle yapsam canı görünür mü? Hayır. Kendi canımı sadece sinyal olarak yollayabiliyormuşum. Tüh. Baba geldin ama hadi bakalım. Q atacak manam olsa belki ilk kan bende kalmazdı çünkü daha erkenden ölmüş olurdu. Neyse hadi yine iyi yırttık mı? Evet yırttık. Vallahi manam tükendi tükendi hiçbir şey. Kimse de bana vurmuyor. Resmen umursamıyorum. Önce şu minyonları temizle. Bu kadar minyonu boşa mı? Ben acımam. Temizleyeceğim ben bunları. Bir kısmını. Kuleye ölecekler çünkü. Ayıp. Vallahi ayıp. Kuleye götürülür mü bu kadar minyon? Çok ayıp ya. İsraf israf. Tabi adam da haklı. 1.5 canla burada dolaşmak istemiyor. Benim DJ Sona yalnız. Sona'ya dair fazlasıyla kostümüm var yanlışlıkla. Eskiden Sona çok oynuyordum. Çok sevdiğim bir şampiyondu. O zamanlarda Pentakill Sona en güzel kostümdü. Aldım. Sonra kutudan Arcade çıktı. Pardon. Sonra ben Sona oynamayı bıraktım. DJ Sona çıktı. Dünya üzerinde yapılmış en güzel şeylerden biri bu, aman tanrım falan diyerek böyle aldım kostümü. Çok beğendiğim için.
Gerçekten Riot Games'in yaptığı en, yani fikir olarak en güzel şeylerden bir tanesi. Yani bu şampiyonun arkasındaki o tasarımsal şey de muhteşem. Böyle saatlerce topladığınızda 4-5 saati bulan ses efektleri var içinde. Böyle şu mod değiştirmeleri olsun. Nasıl yapıyorduk mod değiştirmeyi? Şöyle mi? Aynen. Mod değiştirdiğinde şarkı değiştirmesi, işte yeteneklerine göre efektlerin artması falan. Gerçekten şahane bir şampiyon. Şahane bir kostüm. Ben bunu aldıktan sonra bir de bana kutudan Arcade Sona ve Cooking Sona çıktı. Nasıl okunuyorsa artık, ben Cooking dedim de. Salladım bayağı. Ben valla bayağı savaşa girdim. Pişman değilim. Yine olsa yine yaparım. Savaşmak güzeldir. Sona'nın hasarı kesinlikle küçümsenmemesi gereken bir hasar. Yani en öne geçip lambur lumbur Q attınız mı bayağı hasar verebiliyorsunuz. Da bu eleman harbi çok yakalanıyor yetenekleri. Ben şuna bir basayım. Pıtık. Vurma sen bana. Oğlum kovalasana. Ah evladım. Ah. Ah evladım, kovalasana. Adam şifa bastı la. Şifayı niye bastın? Çok enteresan oynuyorsun sen Miss Fortune. Şuraya bir totem koymalıyım, korkuyorum. Rakip ormancı gel. Aha bak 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 işte bakın. Bakın bunların hepsi 6. his. Bunların hepsi oyun tecrübesi. Bunların hepsi önsezi. Basıyor muyuz Lee Sin'i? Avlıyor muyuz? Hayır. Peki. Beni mi yakalayacaksın çakal? Aferin Rumble kuşuma. Aferin sincapıma. Aferin Yordle bebeğime. Koş bakalım. Skorlar çok bende kalıyormuş gibi bir hissiyata kapılıyorum ama yapacak bir şey yok, kaçacaklar. Gelecek mi gerçekten? Atlayacak mı? Atlasana bir oraya. Atlasana bir oraya. Aa tamam, bir saniye. Vazgeçtim. Atlama. Victor da varmış. Bizim orta koridor neden takip etmiyor? Report mid. Neyse gerçekten ya iki skorun bende olması <laughs> hariç gayet güzel gidiyoruz ama ilk skorda zaten yapabileceğim hiçbir şey yoktu ilk kanda. Tutuşturdan öldü adam, yani o tutuştur atmasam ölmeyecek. Ne yapayım? İkinci de risk almak istemedim. Yani şöyle düşünün. Ben o Q'yu atmasam iki olasılık var. Ya Rumble'da kalacak skor ya da adam kaçacak. Q'yu atarsam tamam bende kalacak skor %90 ihtimalle ama Rumble asist alacak, ben skor alacağım. Şimdi bir tanesi garantiyken 300 altını öyle bir riske etmenin gereği yok diye düşünüyorum. Ve eşyamı alıp hayatıma devam ediyorum.
Miss Fortune diyor ki ultim hazır diyor. Ben daha öğrenmedim ultimi. Fakat 6. seviyeye doğru %56'yım. Niye E açmadım? İyi iyi valla. Son dönemlerde uzun süredir oynamadığım şampiyonlara dönünce böyle bir uğurlu geliyor herhalde, bilemedim. Vur Miss Fortune vur. Vur bebeğim. Oh. Siz nasıl onu ne ara kestiniz bilmiyorum ama helal olsun. Diyorsunuz ki ejderha. Varım diyorum. Totemlerim bitti şu an ama. Aferin, aferin kızıma. Aferin kızıma. Yakalarız, yakalarız. Yakalarız, keseriz, öldürürüz. Yok, yakalayamayız. Oo! Eşitleyici, sabitleyici. Neydi onun adı ya? O yeteneğin adı neydi? Abartmıyor muyuz? Come on, abartaydık ya. Sıçra atacaktım. Tam sıçram gelmişti. Tüh. Ya zamanında erkenden atılıp bir hasar verebilirsem öldürürdük o adamı işte ama. Özür dilerim. <laughs> Özür dilerim. İyi iyi. İyiyiz yine, iyiyiz. İnansak bence ejderi bile keseriz. Bırak o kızı. Tutuştur atayım mı? Atayım ben ona. Atayım mı? Atmayayım. Atmıyorum. Aferin. Ay, Rumble akıyor. Adam zaten maç baş Rumble main here yazmıştı direkt. Gerçekten de Rumble main here yani. Gelmesen sen git Zyra. Ejderimize dönebilir miyiz huzur içerisinde? Ben bu Rumble'ı çok sevdim. Benimle duo olur musun? Özür dilerim totemini çaldığım için. <laughs> 3-0-1 oldum. Ben nasıl bir sonayım? Ben agresif destek oynadım mı hep böyle oluyor ya. Biraz dikkatli olmam lazım. Ama gerçekten hani tam alışkanlık mı dersiniz yoksa gerçekten tam alınacak skorlara mı denk geliyorum? Bilmiyorum ama üstümde çok skor kaldığı doğru. İtiraf ediyorum onu. Yeni RAM sipariş ettim. Wow. Bir saniye. Böyle hain tuzaklara kapımız kapalı. Ölmeyeyim çünkü ölürsem çok altın vereceğim Killing Spree'ye girdiğim için. Şu arkadaşa AP'sini AD'sini verelim herkese hemen. Ay, oyun akıyor. Oyun ateş. <laughs> Ay, o kadar çok vurmayı vallahi beklemiyordum. <laughs> Oğlum 4 skor oldu lan 10 dakikada. Vallahi küfür edecekler birazdan. Takımda en çok skor bende şu an.
Ama uzun zamandır Sona oynamadım. Bırakın da tadını çıkarayım yani. Hakkım bence bu benim. Çalabilecek kimse var mı? Yok. Karşıda 4 tane Yıldırımların Efendisi'nin hükmü var. Kendimi 6. sezonun başlarında gibi hissettim. Bir sonraki ejderhamız toprak. Yeterince vurmuyormuşuz gibi bir de şimdi ateş ejderimiz oldu. 12 dakika rakibe hiç skor vermedik. 11 skor öndeyiz. İlk kule altını alamadık henüz. Ama ejder bizde. Valla her şey yolunda gidiyor. Bunu mu alsam? Evet, eşyalara daha çok yer kalsın. Manyak gibi Lich Bane. Aha, Lich Bane. Önerilen eşyalara koymuşlar. Lich Bane. Yok edici eşyalar alacağım. Bir tane de pembe totem alalım artık, ayıptır. Ha, RAM sipariş ettim. Kayıtlarda Overwatch'ta falan kasma oluyor. Baktım artık biraz RAM eksikliği çekiyorum. 8 benim RAM'im. Sıkıntı oluyor. Neyse dur bir saniye, başka bir şey anlatacaktım ben ya. Neyse hatırlarım belki bir gün. Onu geçelim şimdilik. Ben Rumble'a olan aşkımdan bahsedeyim. Aşkımı tekmelediler. Zyra var şurada. Şurada bir Zyra var. Burada da Zyra çiçeği var. Ups. <laughs> Sen üçüncü şeye geçer misin? Onu öyle dürttün mü? Çiçeği dürttün mü yani? Bu mu amaç? Ben gideyim Miss Fortune'uma da yardım edeyim. Hatta şuraya bir pembe koyalım. Burada çok olay dönüyor bu tribuşta. Pardon da Miss Fortune'cum, o hareketi yapana kadar araya girsen de ben 350 altını dağıtmasam. Sen ne biçim vuruyorsun birader? Ayıp değil mi? Adamın AP eşyası da yok. Vallahi hayvan gibi vurdu. Yani Miss Fortune o noktada çok basit bir matematiğe girdi. Sona'nın ölmesine izin vereceğim ama skor alacağım ya da Sona'yı koruyacağım ve skor alamayacağım. Skor alayım ben diyerek beni orada haince ölüme terk etti. Ben bunu hak ettim mi? Yemedim yedirdim. Vurmadım şifaladım. Asistlemedim skor çaldım. Sen gittin. Beni orada ölüme terk ettin. Gerçekten ne kadar kalbimin kırıldığını anlatamam ama yapacak bir şey yok. En azından AD carry'miz biraz beslenmiş oldu. Kendimi daha az kötü hissedebilirim artık skor çalarken. Skor mu çaldım bir dahakine? Sen de beni ölüme terk etmiştin. Bence temiz. Hatta şöyle artık şöyle olacağım tekrar. Değiş ulan. Geliyorum. Miss Fortune'umu rahat bırakın. Rahat bırakın. Mousepad'im kaymış. Mousepad'im kaymış. Yavaş yürü. Heh. Öldürdüler mi garibim? Ya sen beni sat. Sen supportsuz gez. Seni böyle öldürürler.
Herkes nerede soru işareti. Oo, ben bunu keserim yalnız. Tutuşturum da var. Vallahi keserim. Onu baitleyebilir miyim peki? İnansam. Çalayım mı? Tamam, yine ateş ediyoruz. Şahane. Şahane. <clears throat> Kule ne durumda? İlk kule altını artık bir almak lazım ya mümkünse. Zara ne kadar sinir bozucu. Hem çok vuruyor hem de çok sinir bozucu. Geldi ekip. Fıçık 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 fıçık. Yağdır Miss Fortune. Aha, Lux arkadan dolanıyor. Lux biraz tehlikeli bir iş yapıyor ya. Onu orada kıstırsalar yetişemeyiz yani. Bakınız. Bakınız bundan bak böyle sıçrası gider. Kovala kovala Lee Sin. Gel oğlum. Gel çocuğum. Okey, Q fulllemiştim. W'ye geçiyorum ikinci olarak. Sen de anca totem kesersiniz Ayra Hanım. 0-3. Heh. Şu noktada kule altı dalsak dalarız aslında. Ama hiç minyonumuz kalmamış. Gelin şifalandırayım sizi. Al bakalım evlat. Ultimi atmak istemiyorum bu kadar erken çünkü artık bir skorun iki skorun bizim için o kadar önemi yok. Daha kritik savaşlarda kritik anlara saklamak istiyorum ultimi. O yüzden ulti atmaktan çekiniyorum bu arada, bilginiz olsun niye şu an. Ya niye ulti atmıyor bu çocuk diye çıldırıyorsanız oturduğunuz yerden. Açıklama olarak söyleyeyim. Ama buna da atmasam olmazdı yani. Bu hak etti yani artık. Bana ulti atarsan ben de sana ulti atarım. Ya şimdi onu gidip keseceğim. Yani kule altı falan. Sonra sıkıntılar olacak. 25 saniye sonra toprak ejderi var. Biz kulemizi alalım. İlk kule altını... Aa, ilk kule altına üstten gelmiş bile. Hoş gelmiş. Ama mükemmel gidiyor oyun. Kesin yenileceğiz. <laughs> Bu kadar iyi gidiyorsa yeniliriz yani. Bir açıklaması yok bunun. Dora'nın kaderi nerede? Dora'nın kaderi olmadan bir oyun olabilir mi? Bilmeyenler için eğer yeterince takip etmiyorsanız beni, Dora'nın kaderi benim gizli... Of. Okey. Ya tuttursaydı büyük sıkıntıydı. Ölürdüm. Direkt ölürdüm. Kafama tekme atacaktı ve ölecektim yani. Kafama tekme atılmasını istemiyorum.
Ejderi totemlemedik. Diyeceksiniz ki ejderi totemlemek senin görevin. Çok haklısınız. Vurdun mu televizyonu? Aferin. Evet, zor anlar yaşayan bir Jayce'in bu zor anlardan çok güzel çıktığını fakat sonra yakalandığını görüyoruz. Geçmiş olsun. Lich Bane. Lich Bane istiyorum. Bu şarkı sıktı. Yeni şarkı. Bu da çok ağır. Biraz kafa dinleyelim hadi. En son zor anlar yaşadık. Sıçra falan kaptırdık. Şöyle bir sakinleyelim. Oo, ejder gidiyor. Dengeleyici. Dengeleyici bunun adı galiba. Equalizer. Oha! Ne yaptın oğlum sen? Ne çıktı bu adam? 6-0-5 tabi. <laughs> Adam içli <laughs> yok etti lan. Çok iyi. Rumble'cım seni seviyorum. Adam. Yeah. Ejderi bile ben kesiyorum ya. İşte taşıyıcı Sona. İşte mükemmel oyunlar. Ben şuradan dolana dolana geleyim oraya. Kıllandı mı? Yavaşlatıyorum, gerisi sende. Bak gerisi sende. Hiçbir şey yapamadım. <laughs> Hiçbir işe yaramadım. Aa, ultim varmış. Ultim olduğunu bilmiyordum. Hala bekleme süresinde sanıyordum. Ulti atardım. Mı? Atabilirdim evet. Rumble main dediğimi Kardeş ya sen niye böyle bir çocuksun ya? Adam bir support savaşı. Allah Allah. Ben ne yaptım size? Bana neden bu kadar odaklanılıyor? Ormanda çok fazla tek başıma gezdiğim için olabilir tabii. Özür dilerim. Evet, biraz sıkıntı oldu ya tüm bu yaşananlar. Biraz tek yakalanmış olabilirim. Bir miktar tek yakalanmış olabilirim. Fakat tüm bu aksiyon yaşanırken Jayce üst koridordan yardıra yardıra gidiyor. Calculated der geçerim. Biraz defansif eşya almak isteyebilirim. Çok kolay ölüyorum. Lich Bane'den sonra böyle bir Rylai falan daha defansif bir eşya alabilirim. Ya da bak şu çok mantıklı. Athene'nin kadehi çok mantıklı. Çok manam bitiyor. Uzun zamandır böyle lambur lumbur mana harcayan bir büyücü oynamamıştım. Özlemişim insanın manasının bitmesi duygusunu resmen. Aloy hariç. Aloy'u da bitiriyorum yine arada ama aynı hissiyatı vermiyor. Çok güzel durdurdun Lux bebeğim. Hadi koş. Yani giderken yanımda o adamı da götürebildim. Bir saat boyunca silence'lıydım.
Olmadı yani. <laughs> Yapamadık. <laughs> Kafamızdakini gerçekleştiremedik ama calculated çünkü Jayce top'ta yani, lütfen. Çok güzel, çok güzel. Tamam, Lich Bane'i de aldık şimdi. Gerçekten biraz savunmaya ihtiyacım var. Çok çok kolay ölüyorum. Kağıt gibiyim. Tam kağıt gibiyim. Ama çok özlemişim Sona'yı ya. Basit şampiyon abi. Rahat şampiyon. <laughs> Tık diye. Çok güzel ya, çok güzel. Ha bir de BM yapıyor adam. <laughs> T-Bag'ci seni. Koş Bebito. Koş. Koşmaz mısın? Evet, canın çok az, koşma. Hayır hayır, benden uzak dur. Korkuyorum artık senden. Çok öldüm ya. 3-0'dan 4-3 ne? 4-0'dan mı 4-3? Neyse ne, her türlü üzücü. İkisi de ayrı ayrı üzücüler yani. Rakip toplanıyor. Biz de toplanmalıyız. Gel can vereyim sana. Artık bu müzik uğurlu gelmiyor. En iyisi bu. Az mı can dolduruyorum? Yeterince AP'm yok. Biraz AP çıkmalıyım belki de. Ama yo, 125 AP'm var. Daha ne yapayım? W'nun renki 2. O yüzden az dolduruyor. Bu kule yalan olmuş. Biz dalalım bu kuleye. Bing bing. Oy. Ay, herkes çok güzel yapıştırıyor ya takımda. Çatır çutur vuruyorlar, çok güzel. Orada back atarak bizi mi baitliyorsun yoksa kafam mı bizi baitliyorsun? Güzel güzel inançmış. Evet, kuleyi almak varken base'inden 4,5 santim uzaklıktaki Lee Sin'e koşacağımıza emin olabilirsin. Resmen bu da ayrı bir BM yani. Adam zekamızla alay ediyor. Zekamla alay edersen sana bunu yaparım kardeş. 2 inhibitör açtık, dakika 23. Ya inanılmaz bir oyun. Ağlayacağım mutluluktan. Nasıl bu kadar ezebildik bilmiyorum. Yok ettik adamları. Senden intikam alma vakti geldi ya. Sen gel buraya gel. Gel, sen çok çektirdin bana, gel. Bitkinlik yakışıyor mu senin gibi güzel bir kıza? GG well played. Vallahi Rumble alır. Rumble'a o onuru abanmak gerekiyor Rumble'a. Ben biraz kamera dışında oynamışım galiba bu oyun. Pardon. Bir de. Şunu onurlandıralım. Arkadaş da ekleyelim.
Hadi Miss Fortune'a da. Hiçbirine uymuyor adam. Ama arkadaş canlısı vereyim. Sen çok bir şey yapmamışsın, seni geçelim. Evet. Evet. Sona'yı gerçekten özlemişim. Tam tadını alamadım. Bakar mısınız ya? Çok güzel oynamış adamlar. Yine de güzel bir oyundu. İzlediğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yeni vloglarımız var, yeni mekan keşiflerimiz var. Böyle inanılmaz güzel çikolata yapan, böyle yerken çıldırdığımız bir mekan falan keşfettik. Bunları izlemek için karta tıklayabilirsiniz. Lütfen diğer kanalıma da abone olun. Orası için çok uğraşıyorum. Çok güzel içerik üretmeye çalışıyorum. Ve kendimi her geçen gün geliştiriyorum. Geliştiriyorum. Sizlerin de yorumlarınızı bekliyorum. Tekrardan sağ olun. Bye bye.